Kör olmazsam eğer herkese yeniden merhaba. Karantina günlerinden sizlere bir yine merhaba diyorum. Instagram'dan D M olarak çok fazla saç bakım rutiniyle ilgili böyle mesajlar alıyorum. Bu sebeple aslında saçıma zaten bir bakım yapacaktım. Madem bunu yapacağım, o sırada hem sohbet ederim hem de ben size ne yaptığımı anlatayım dedim. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şöyle bir durum var. Ben saçlarımı öyle olağanüstü bir bakım falan yapmıyorum. Yüzüm de bu arada kıpkırmızı duruyor olabilir. Çünkü yüzüme cilt bakımı <laughs> yaptım. Neyse. Benim saç yapım çok yağlı. Yağlı olduğu için kendi kendine çok çabuk besliyor. Saçımı ben çok fazla fönlemek, düzleştirmek gibi eylemlerde bulunmuyordum. Ama tabii saçımı kısa kestirdikten sonra mutlaka her gün uçlarını bir düzeltme ihtiyacı duyuyordum. Bu mesela bugün hiçbir şey yapmamış halim saçıma. Yani biraz tabii dağınık duruyor. Hani bir düzleştiriciyle geçildiğindeki gibi böyle muazzam duruşu olmuyor. Ama bu süreçte zaten çok fazla dışarı çıkma şansım olmuyor. Sadece bir yürüyüşe çıkıyorum. Hava zaten çok soğuk ve nemli olduğu için yaptığıma da değmiyor açıkçası. İşe gidiyor olsam yapardım. Sonrasında saçımı şampuanladıktan sonra uçlarına böyle mutlaka bir krem sürüyorum. O krem ne kadar saçım karışmasa da bir şekilde koruyor. E, tararken özellikle. Sonra ne yapıyorum? Benim bütün bakım olayım şu Hindistan cevizi yağı aslında. Daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim ama e, istendiği için tekrar çekiyorum. O dönem saçlarım tabii şöyle falandı. E, şu an hiç alakası yok. Şimdi böyle bir Hindistan cevizi yağı. Bunları organik olanlarını tercih ediyorum ben. Bu mesela Watsons'tan aldığım bir Hindistan cevizi yağı. Migros'ta da var. Virgin Coconut Oil diye böyle siyah yine onun da kapağı. Böyle en, enine doğru geniş bir Hindistan cevizi. Bunları kullanıyorum. İçini göstereyim. Şöyle bir ürün. Katı görünüyor ama elinize aldığınızda eriyor. Şimdi avucumun içine aldım. Yapısını görüyorsunuz. Şimdi ben bunu avucumun içinde ısıtacağım ve <laughs> göreceksiniz şimdi halini. Bildiğiniz yağ oluyor. Sonra ne yapıyorum ben bunu? Tabii bunu bu arada gece yatmadan önce yapıyorum ben. Eğer saçıma bir yağ bir şey süreceksem. Bütün kafama. Uzunken tabii saçımı tepeden topuz yapıyordum. Şimdi öyle bir şansım kalmadı otomatik olarak. Bu arada bol bol sürüyorum. Zaten sabah kalktığımda genelde saçım büyük bir kısmını emmiş oluyor. Evet, yağlı duruyor ama böyle ilk sürdüğüm o vıcık vıcık hali olmuyor. Yani saç bir şekilde onu emiyor. Şimdi en önemli şey bence saçta dipten, yani kökten beslemek. Artı bir şey daha, benim saçım eskiden bu kadar kalın değildi. E, telleri çok çok inceydi. Şu anda kalın çünkü saçımı yaklaşık bir altı aydır falan siyah boyuyorum. Ve ayda bir kez boyuyordum. Siyah boyanın saçı beslediğini ve işte kalınlaştırdığını daha önce duymuştum.
En iyisi çöpü yanıma alayım çünkü saçlarım dökülüyor bir yandan.
Gerçek olduğunu bu saçımı boyadıktan sonra anladım. Saç tellerimi çok ciddi kalınlaştırdı. Saçınıza bir rutin edinirseniz, yani bir bakım rutini. Mesela yıllar önce, yıllar önce dediğim bir dört sene önce falan Hair Care diye bir marka var. Belki duymuşsunuzdur. Aşağıya linkini bırakırım. Onun Hair Complex diye bir saç bakım yağını kullanıyorum. Ama onun kokusu falan tabii bir Hindistan cevizi yağı kadar tontik ve sevimli <laughs> değil. Böyle gerçekten kekik falan kokuyor. İçinde muhtemelen bir ton karışım var. Normalde atıyorum bir uzayacaksa onunla üç uzuyordu. O kadar hızlı uzatıyordu saçı. Kesinlikle onu da tavsiye ederim bu arada. Dediğim gibi aşağı linkini bırakacağım. Ben saçımı uzatma derdinde olmadığım için açıkçası öyle bir şey şu anda kullanmıyorum. Çünkü şu anki saç boyumdan memnunum zaten, <laughs> kestireli bir hafta falan oldu. Uzadıkça bu sefer ay kestirsem mi uzun mu <laughs> bıraksam falan derdine düşüyorum. Ben bir tek şu öndeki bebek saçlarıma bir çözüm bulamadım. Varsa bir çözümünüz lütfen bana da yardımcı olun ve aşağıya yazın. Beni de mutlu <laughs> edersiniz. Memoli saçlarım ve ben. Şöyle iyice yapıştırayım da korkunç görünmesin oradan. Yağlı baş gibi. <laughs> Sonra birkaç bir şey göstereceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Benim her duştan sonra mutlaka saçıma herhangi bir sıvı saç kremi sıkıyorum. Son zamanlarda bu Glisin olanını kullanıyorum. Ultimate Oil Elixir. Sadece boy ve uçlarına sıkıyorum. Diplerine gelmeyecek şekilde yağlandırıyor çünkü. Bu böyle biraz daha saçı yumuşatıyor ve saçınızı tararken daha az hasar görmesini sağlıyor. Sonra bir de böyle bir tarak var bende. Son zamanlarda ben hep böyle taraklar kullanıyorum. Şu yakından gösterirsem böyle plastik kalın uçlu, böyle Tangle Teezer'a benzeyen tarakları kullanmayı tercih ediyorum. Neden diyeceksiniz? Daha hızlı açtığını ve daha az zarar verdiğini düşünüyorum. Aralıkları geniş olduğu için olabilir. Bir de bir şey daha. Saçım kısa olduğu için toplayamıyorum. Saçı toplamak, yani ben uzunken çok topuz yapardım. Sıkı at kuyruğu yapardım. Saçı kırıyor. Son dönemlerde hiç öyle eylemler yapamadığım için, yapmadığım değil yapamadığım için saçımın daha az kırıldığını hissediyorum ki daha fazla düzleştirmeme rağmen. İnanın normalde mesela saçım uzunken ayda bir kez düzleştiriyorsam şu an on kez falan düzleştiriyorum. O kadar fark var arada. Öyle saçımı sık kestiren bir insan değilim. En son yedi ay önce falan kestirmiştim saçımı. Saçla ilgili başka aklıma gelen ne yapıyorum? Öyle çılgın maskeler falan <laughs> yapmıyorum. Hepimizin kullandığı normal Elsem'in şampuanlarını kullanıyorum genelde. E, ya da Gliss'in. Dediğim gibi o H C'nin Hair Care markasının H C kompleksini mutlaka aşağı linkini bırakacağım. Ona da bir bakmanızı tavsiye ederim. Bir de benim sevdiğim Hindistan cevizi yağlarının linklerini bırakacağım. Yani organik olduğuna inandıklarımın. Başka da diyecek bir şeyim yok. O zaman yağlı saçlarımla sizlere veda <laughs> ediyorum.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarayacak bir şeyler bulmuşsunuzdur burada. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Karantina <laughs> günlerinde ne yaptığımı görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.